Sektörün Yıldızları ekibi olarak Ankara'da TD Mimarlık Elektronik Mühendislik'teyiz ve yanımızda Turan Bey var. Merhabalar Turan Bey, öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz?
1965 Ankara doğumluyum. Orta Doğu Teknik Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliğinden mezun oldum 89 yılında. Bu sektörde daha sonra girdim sektöre. İnşaat sektörü olarak girdim. Sonra da sonuna kadar gittik. 25 yıldır bu işi yapıyorum.
Firmanız hakkında bilgi verir misiniz?
Bizim ana temamız dekorasyon. Zincir mağazaların dekorasyonunu yapıyoruz. Bununla birlikte de inşaat işlerimiz de devam ediyor birlikte. Fakat daha çok ihtisas konumuz ince işler. Zincir mağazalar derken bunlar Starbucks grubuyla birlikte çalışıyoruz. Pek çok grupla birlikte şu ana kadar çalıştık ve çalışmaya devam ediyoruz. Jokerlerin müteahhitiyiz. Real hipermarketler Türkiye'ye geldiğinden beri onlarla birlikte çalıştık. Metro Gross Market, Decathlon, Boyner grubundan Fabrika, Network, Diva Rescue bunların müteahhitleriyiz. Bunların Türkiye müteahhitleriyiz. Yani Türkiye'de açtıkları bütün mağazalarında her yerde bizler görevimizi yerine getiriyoruz.
Kalite politikanızı anlatır mısınız?
Biz başladığımız andan itibaren kendi grubumuz olarak hep kaliteye önem verdik. Bizim işimiz çok hızlı bir iş. Çünkü 15 günle 45 gün arasında mağazalarımızı açarız. Bunlar küçük ölçekli mağazalarda olabilir, metrajlı, büyük metrajlı mağazalarda olabilir. Bizde hız çok önemli. Bu hızla birlikte de asıl önemli olan kaliteyi sunabilmek. Biz de yapılanmamızı hep bu kalitenin üzerinde kurduk. Çünkü geriye dönüşler bizim sektörümüzde çok çok önemli bir sıkıntı. Biz geriye dönüşleri olmayan, yaptığımız işi kaliteli yapan bir ekibiz. Bunun için de ekip arkadaşlarım kontrolün kontrolü şeklinde çalışırlar ki geriye dönüşlerimiz olmasın.
Firmanızda kaç kişilik çalışma ekibiniz var ve bu ekibi seçerken nelere dikkat ediyorsunuz?
Biz 40 kişilik bir grubuz. 40 kişiden içimizdeki arkadaşlarımız iç mimarlar, mimarlar, teknikerler ve usta dediğimiz ahşap, elektrik, alçıpan işleri de kendi bünyemizde yaptırıyoruz. Ustalarımız ayrı bir grup, işte yönetim grubumuz ayrı, proje grubumuz var. Proje grubumuz tasarım yapar, aynı zamanda uygulama projelerini çizer. Kimi mağazalarımızda bizim projeler bize hazır gelir, kimilerinde projelerini biz hazırlarız. Proje hazır bile gelse biz şantiyemize girmeden önce uygulama detay projelerini hazırlarız. O yüzden güçlü bir proje grubumuz var. Sunumlarımız, tasarımlarımız bu proje grubu tarafından yapılıyor. Genel olarak kategori olarak işte satın almamız ayrı, tekliflendirme birimimiz ayrı, hak ediş birimimiz ayrı. Sonuçta böyle bir yapılanma içerisine girdik.
İleriye yönelik hedeflerinizden bahseder misiniz?
Biz hazımlı büyümeye çalıştık bugüne kadar. 25 yıl içerisinde hep çalışmalarımızı yavaş ama dikkatli ve hazmederek büyüme yolunda gittik. Bugüne kadar da böyle geldik. Kurumsal firmalarla çoğunlukla çalıştık. Bu ekonomik denge ve düzen içerisinde biz kalitemizden ödün vermeden bizim kalitemizi alabilecek firmalarla birlikte yol almak istedik hep. Büyüme hedefimiz şu anda Almanya'da yurt projelerimiz ve kanser hastanesi projelerimiz var. Onların hem inşaatları hem de dekorasyonları olarak gireceğiz. Şimdi orada yapılanmaya başladık. Büyüme hedefimiz böyle ama bu sektörde tabii ki devam ediyoruz ve sektörün içerisinde de kurumsal olan bütün firmalarla birlikte hareket etmek istiyoruz. Hedefimiz bu.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.